Biz zamandan hem de bir eksik olursa düzeltiriz arkadaşlar. O yönden direkt birinci gündem maddesine geçiyorum. Ben hepinize tekrar hoş geldin diyorum. Bu toplantının hayırlı olması diliyorum.
Direkt rapor tamamlansın.
Direkt 2 ay verelim, daha güzel çalışsın. Arkadaşlar 2 ay süreyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.
Seydikemer ilçe merkezinde Cuma günü kurulan haftalık semt pazarının Perşembe gününe alınmasına dair meclise havaleli 02 0602 2015 tarihli raporun görüşülmesi.
Arkadaşlar Cuma gün kalıyor. Komisyona 3 ay süre veriyoruz. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler say. Üçüncü gün 3 ay süre verdik arkadaşlar. Güzel çalışsın. Yani illa biz Perşembe Salı bir şey demiyoruz. Cuma gün uygun olur. O zaman olur.
Bunlar işte eli belinde. Bunları kısa açıklıklarda kullanabiliriz. Ters eli belinde uygulaması ve taşıyıcı direkli.
Arkadaşlar 2 ay süreyi oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tüzel kişiliği sona ererek taşınır malları belediyemize devrolan köy tüzel kişiliklerinden Kabaağaç, Ortaköy ve Doğanlar muhtarlıklarına ait olan ve belediyemize teslim edilen tabancaların Emniyet Müdürlüğü'ne hibe edilmesine ilişkin müzekkeresinin görüşülmesi.
Arkadaşlar köy muhtarları 3 tane tabanca almışlar. 2 tanesini bize getirdi verdiler. Bir tanesi de jandarma. Jandarmaya hibe yapamıyoruz. Bunu biz üçünü de Emniyet Müdürlüğü'ne hibe olarak devredelim dedik. Silahla da uğraşmayalım dedik. Oylarınıza sunacağız. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.